Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hyper-V üzerine Ubuntu Server kuracağız ve üzerine Webmin'i kuracağız. Hemen Hyper-V'mizi açalım. Sağ taraftan yeni diyoruz. Sanal makine diyoruz. Buradan sonrakiye basıyoruz. Sanal makine ismimizi veriyoruz. Sonraki diyoruz. İşlemci neslini birinci nesil yapıyorum. Sonraki diyorum. 2 GB RAM vereceğim arkadaşlar. 2048 yazıyorum. Sonraki diyorum. Burada internet durumunu soruyor. Buradan default switch seçiyorum. Sonraki diyorum. Burada depolamasını soruyor. 20 GB vereceğim. Sonraki diyorum. Burada ISO dosyası istiyor. Ön yüklenebilir CD, DVD ROM'u seçiyorum. Ardından görüntü dosyası ISO diyorum. Göz ata basıyorum. Ubuntu Server'ım ISO dosyamı seçiyorum. Aç'a tıklıyorum. Sonraki diyorum. Burada bize özetini veriyor makinemizin. Son diyorum. Makinem oluştu arkadaşlar. Çift tıklıyorum. Şunu büyütelim. Başlata basıyorum. Evet arkadaşlar. Az önce bir hata almıştım. Şimdi makinem çalışıyor. Sağ tıklıyorum. Bağlan diyorum. Ekranımı büyütüyorum. Bekliyorum. Ben İngilizce olarak seçiyorum arkadaşlar.
Burada klavye dilini Türkçe olarak seçiyorum. Türkçe. Aşağıdan ileri diyorum arkadaşlar. Buradan hiçbir şey seçmeden ileri diyorum. Buradan da ileriye basıyorum. Buraya hiçbir şey yazmıyorum ve ileri diyorum. Buradan da ileri diyorum. Devam et diyorum. Buradan en aşağıya gelip hiçbir şeyi seçmeden ileri diyorum. Yine ileri diyorum. Devam et diyorum. Burada kullanıcı ismi falan soruyor. Ben onları yazayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oluşturduktan sonra devam diyorum. Yine devam diyorum. Burada SSH'e izin veriyorum arkadaşlar ben. Aşağı geliyorum. İleri diyorum. Buradan hiçbir şey seçmeden direkt ileri diyorum. Ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu sistem kurulumu tamamlandı. Aşağıda makineyi yeniden başlatmam istiyor. Hemen seçiyorum Reboot Now'u. Enter'a basıyorum ve bekliyorum. Enter'a basmam isteniyor arkadaşlar. Basıyorum. Giriş yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, Webmin kuruldu şu an. Şimdi ben buradan kodları kopyala yapıştır yapamadığım için uzaktan SSH ile bağlanacağım arkadaşlar. Onun için IP adresimi öğreniyorum.
Hemen şuradan PuTTY üzerinden yapacağım arkadaşlar. Şöyle IP adresim 25 107.53. IP'mi yazıyorum. Open diyorum. Kabul ediyorum. Bağlandık arkadaşlar. Şunu büyüteyim. Giriş yapayım arkadaşlar tekrardan. Şöyle. Bağlantı başarılı arkadaşlar. Şimdi ilk önce paket listesini güncelleyeceğiz. Şöyle kopyala. Yapıştır. Sudo apt update ile paketleri güncelleyeceğiz arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Şifremi soruyor. Giriyorum. Ve bekliyorum. İşlem tamamlandı şu an. Diğer koduma geçiyorum. Bununla da mevcut paketleri yükselteceğiz arkadaşlar. Sudo apt upgrade -y komutu ile mevcut paketleri yükselteceğiz. Enter'a basıyorum.
Bu da tamamdır arkadaşlar. Hemen şuradan diğer kodumuza geçelim. Bununla da arkadaşlar gerekli araçları yükleyeceğiz. Bu kodu yazdıktan sonra Enter'a basıyorum ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu da tamam. Sonrasında ben önceden yüklediğim için Webmin'i falan, hani dosyalarım falan vardır diye eski dosyaları falan sileceğim. Hani dosyalar çakışmasın diye. Evet arkadaşlar, diğer kodumu da yazayım. Bu da tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir diğer kodumuz bayağı bir uzun. Şöyle kopyala, yapıştır. Bunu galiba ben iki tane kod olarak yapıştırıyorum. Şunu sileyim. İlk önce arkadaşlar şu kodu yazıyoruz arkadaşlar. Ardından Enter'a basıyorum. Galiba olmadı. Hemen bir daha deneyeyim. Yeniden kopyalayayım bir saniye. Evet arkadaşlar, basıyorum Enter'a. Soru soruyor. Yes, Y harfine basıyorum. Enter'a basıyorum. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi diğer bir koduma geçiyorum. Kopyaladım. Yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar bu kodu yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Bu da tamamdır. Şimdi arkadaşlar güncelleme yapmamız lazım. Sudo apt update ile yazdım. Enter'a bastım ve bekliyorum.
Arkadaşlar, diğer kodumuza geçiyoruz. Şöyle yazdım kodumu. Enter'a basıyorum. Arkadaşlar, az önce bir hatayla karşılaştım. Onun çözümüne baktım. Şu an bu kod ile ilk önce Webmin'i indirmemiz lazımmış. Şöyle yapıştırdım kodumu. Ardından Enter'a basıyorum. Bu tamamdır. Sonra kurucuyu çalıştıracağız arkadaşlar. Şöyle koydum. Bu kod ile Enter'a basıyorum. Soru soruyor. Yes diyorum. Bekliyorum. Bu da tamam. Ardından bu kodu yazıyorum. Enter'a basıyorum ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu kodumuz da tamam. Şimdi porta izin vermemiz lazım. Tarayıcıdan erişebilmek için. Bu kodu yazıyorum ve ardından Enter'a basıyorum. Tamamdır. Şimdi SSH izni vereceğim. Az önce vermiştim ama yine vereceğim. Bu kodu yazıp ardından Enter'a basıyorum. Bu da tamamdır. Hemen bir tane daha komutum kaldı.
Şöyle. Bu kod ile arkadaşlar güvenlik duvarını etkinleştiriyoruz. Enter'a basıyorum. Soru soruyor. Yes diyorum. Şu an tamamdır arkadaşlar. IP adresimi öğreneyim. IP adres. Hemen tarayıcıma geliyorum. Neymiş IP adresim? Bakalım. 172 25 107 53 25 bu değil. 25 107 53 yazıp arkadaşlar IP adresimi yazdıktan sonra sonuna 10.000 eklemem lazım. Çünkü port bununla çalışıyor portu. Enter'a basıyorum arkadaşlar. Burada bağlantınız özel değil yazıyor arkadaşlar. Buradan buna basıyorum. Ardından siteye devam et diyorum. Burada girişimi yapıyorum. Kullanıcı adı şifremi giriyorum. Ardından Enter'a basıyorum ve kurulum tamamlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlanmış durumda şu an. Şöyle gezelim menülerde mesela. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlanmıştır. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.